Evet. 7 Mart bugün Ramazan'dan önceki bir pazar gezimi sizlerle şöyle gezmek istiyorum. Fiyatları da Kayseri'de görmenizi istiyorum. Acaba kaç lira diye. Şöyle göstereyim.
Fiyatlarını mı çekiyor?
Evet, fiyatlarını çekiyorum. Fiyatlarını çekiyorum, doğrudur. Ramazan'dan önceki fiyatlara bakalım. Greyfurtlar 5 kilo 50 lira. Şöyle gezelim.
Baba seni de geçiyor.
Pırasa kilo 15 lira.
Var mı? Yok baba, ben onlardan.
Kilo 25.
Ben köylü bebesiyim. Ben de köylü bebesiyim de takılıyorum. Seç abi, elinde doldu. Ne gördün, ne aldın seç.
Yarım kilosu 25 lira. 25 lira. Şöyle gezeyim. Sizler de bakın. İnsanların en çok aldığı şeyleri göstermek istiyorum. Patatesler, soğanlar 3 kilo 50 lira. Bura Kayseri Talas. Ufak soğanlar 4 kilo 60 lira diyor. Ben de o ufakları seviyorum. Çünkü büyüğünü yaptığım zaman bazen az yeme çok geliyor. Böyle. Bağ 10 lira. Kıvırcıklar 25 lira. Yeşil soğanın bağı 10 lira. Gördüğünüz gibi. Birazdan da gelip alışverişimi yapacağım. Sizlerle böyle gezeyim. Muz 37 lira. Anamur muzu.
Kredi kartı geçerli. Onu nereden dolduracağız onu da bilmiyoruz. Bizim kurtuluşumuz olamaz bir kredi kartı da. Sizin şehirlerde ne kadar acaba? Buradan daha mı uygun, daha mı pahalı bilemiyorum. Dediğim gibi Kayseri. Bazı şeylere de fiyat yazmamış. Kastamonu 120 lira. Bazı. Genelde artık yani hepsi aynı gibi. Bu şekilde gezelim. Bakalım farklı bir şey bulabilir miyim? 4 kilo 50 lira kozan. Adana kozan.
Ne yapıyor? 50 lira.
Kilo 70 lira. 50 lira. Kapya ne kadardı? 70 lira. Yeşil biber. Salkım domates 30 lira. Böyle büyük bir pazar yeri. Şöyle ileriye doğru. Geride kıyafet falan var. Buralarda sebzeler satılıyor. Talas'ta en büyük pazar yerimiz.
Sahurda yenir.
Sahurda yenir. Evet.
Alabilirsek yiyeceğiz tabii ki. Orucu nasıl tutarsınız? Nasıl tutarız onu da bilmiyoruz. İnsanlar ne yiyecek, ne içecek? Bunun eti var, bilmem ne. Onlara da hiç daha fiyatına girmedik. Amcam dedem üşüyor. Soba kurmuş oraya. Ne yapsın? Önünde oturuyor. Buz gibi havada insanlar para kazanmaya. Emekli bir amcamız. Patlıcan atmış mı?
Evet. Büyük mü abla?
Efendim?
Büyük mü?
Yok, değil. Değil. Gerçekten her şey ateş pahası. 25 lira.
Abla buyurun.
Yemyeşil, çok güzel. İnsanın yüzüne gülüyor her şey. Almak istiyorsun hepsinden. Ama sonradan bakıyorsun cüzdanına ne kalmış diye. Cüzdan delinmiş, hiçbir şey kalmamış. Ayırdığım para bile yetişmiyor. Karpuza bakalım en son. Karpuzun dilimi ne kadar?
50 lira kilosu abla.
Kilosu 50 lira. Bir dilim ne kadar gelir?
100, 120.
100-120. Ama her şey mevsiminde güzel oluyor ya.
Yok.
Yeniyor mu diyorsun?
Yeni. İran karpuzu.
Ha.
İran'da burada aynı nasıl mandalina portakal satılıyor, orada kavun karpuz satılıyor.
Evet. Doğrudur, doğru. Oldu, teşekkür ederim. Şöyle işte bu kadar. Pazarımızda böylelikle bitirmiş olduk. Artık kameramı kapatıp kendi alışverişimi yapmaya çalışayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım güzel fiyatları size bırakmış olduk. Hoşça kalın, benimle kalın. Bir başka videoda inşallah görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Cepleriniz dolu dolu olsun. Sağlığınız bol bol olsun. Sağlığınız daha çok olsun. Burada da bunlar var. Göstereyim. Zerdeçalı. Son dakika bunları görünce zencefil. Bakla. Baklayı ben de seviyorum. Kilo 65 lira. Yer elması.
Buradaki ürünleri de seviyorum. Ha, size şurayı da biraz çekeyim ya. Şöyle göstereyim ya. Tuzlu çekirdek. Kavrulmamışı var. Kabak. Yani. Görüyor musunuz fiyatları? Ya. Bunlar da böyle.
Buyur ablacığım.
Bakıyorum. Sağ ol. Bakıyoruz. Ramazana kala kaç lira bunlar? İşte bu kadar. Tamam. Hoşça kalın.